Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Kırşehir usulü mercimekli bulgur pilavı yapıyorum. Bu bizim yıllardır çok severek yaptığımız ve yediğimiz mercimekli Kırşehir usulü bulgur pilavımız ve kuru yufkanın üzerine dökeriz. Ve çok güzel olur. Bir su bardağı mercimek koydum. Şimdi bu mercimeği haşlayacağım. Haşladıktan sonra da pilavını pişireceğiz. 5-10 dakika falan haşlayacağım. Evet, mercimeğimiz kaynadı. Normalde pişirirken de atarsınız ama biz bunu böyle yaparız. Bu kara suyu oluyor bakın. Bu kara suyunun gitmesi için hafif mercimeği kaynatırız. Evet, şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Bulgurumuzu pişirirken yıkayıp süzüyoruz. Ve bulgur pilavımızla birlikte pişiriyoruz. Evet, ocağımın altını kapatıyorum. Evet, şimdi bu siyah suyunu çeşmede yıkayacağım ve siyah suyunu götüreceğiz, süzdüreceğiz. Şimdi 50 gram kadar tereyağımızı koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ koyuyorum. Evet, yağımız eridi. Şimdi buzdolabında hazırladığım kuru soğanımı koyuyorum. Bir tane biber doğruyorum. Tat versin diye. Soğanımız kavrulana kadar yağda parçalıyoruz. Evet, şimdi mevsim olmadığı için domates püresi koyuyorum. Ne kadar diyeyim? 2 domates kadar. Çünkü buna salça koymuyoruz. Evet, biraz domatesimiz de piştikten sonra ağzını kapatıyoruz. 5-10 dakika pişiriyoruz. Olmuş. Şimdi bir su bardağı mercimek koydum. 2 su bardağı bulgur koydum. Bulgurumu yıkadım arkadaşlar. Çünkü benim köy bulguru olduğu için yıkıyorum. Bir su bardağı da mercimeğimi koyuyorum. Yıkadım çeşmede.
Evet, şimdi tavuk suyumuz var. Tavuk suyumuzu koyuyorum. Üstüne su geçene kadar. Bu pilavımız çok az bir sulu olacak. Normal pilav gibi olmayacak. Evet, kapağını kapatıp pişiriyoruz. Altını biraz kısıyorum. Evet, normalde tavuk suyuna koyuyorum ama biraz tuzu az olmuş gibi. Biraz tuz koyuyorum. Ve kısık ateşte pişiriyorum. Evet, 2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı şimdi ocağımıza koyuyoruz ve eritiyoruz. Pilavımızın üzerine dökeceğiz. Tabi tereyağınız yoksa da yapabilirsiniz. Margarinle, sıvı yağıyla. Önemli olan zaten tavuk suyu lezzetini veriyor bunun. Benim evde olduğu için tereyağının üzerine yakmam gerekiyor. Çünkü pişmesi böyle oluyor. Evet, pilavımızın suyu biraz çekti. Böyle 2 çömçe kadar hafif suyundan koyuyorum. Evet, pilavımızın kıvamı arkadaşlar böyle hafif sulu olacak. Biraz da çektin miydim? Biraz böyle dik olacak. Evet, tereyağımızı eritiyoruz. Bir tatlı kaşığı toz biber koyuyorum. Tatlı biber. Bir çay kaşığı kadar da acı biber koyuyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Evet. İşte bunun bu güzelliği bunda, bu lezzeti bunda arkadaşlar. Bunun üstüne döktün müydü? Çok nefis bir pilav oldu. Evet, ağzını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Pilavımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi normalde 3 tane köy yufkamız var arkadaşlar. Bu köy yufkamızın üzerine pilavımızı döküyoruz. Pilavımızı böyle tam ortasına koyuyoruz. Evet, şimdi pilavımızı koyduk. Ben özellikle bu pilavı yapmak için köy tavuğu aldım böyle. Tabi tavuğunuz varsa koyabilirsiniz. Yoksa.
Evet, şimdi biz bu yufkalarımızı kırıyoruz ve pilavımızın üzerine koyuyoruz ki yumuşasın diye. Bu şekilde. Evet, yufkamızı da kırıyoruz, böyle üstüne ıslansın diye koyuyoruz. Ondan sonra yiyoruz. <clears throat> Evet, servislerimize de arkadaşlar böyle ekmeğimizle birlikte tabağımıza alıyoruz. Tabii bizim oralarda daha büyük sinilere koyarlar. Benim öyle bir sinim olmadığı için ben size küçük tepside yaptım. Evet, yufkayı altına koyuyoruz. Bir de turşu koyuyoruz ve böyle afiyetle yiyoruz. Çok nefis oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Kırşehir usulü mercimekli bulgur pilavı. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.